Motomania'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz efsane R yirmi beş. İlk önce kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın diyelim. Değil mi Vedat?
Aynen.
Vedat da bak şeyleri tertemiz yapıyor. Abi bunun düzenini hastayım Vedat'ın, Başak Burcu ya. <laughs> Her yere böyle tertemiz olacak.
Eyvallah, sağ ol.
Evet, şimdi e, bilmeyen arkadaşlar için bir teknik özelliklerden bahsedelim. Sonra eksileri artıları beraber konuşuruz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere iki yüz elli C C çift silindir su soğutmalı otuz altı beygir gücünde e, bir motor bloğu var. yirmi iki Newton metre tork üretiyor. Maksimum hız yüz seksen beş kilometre diyor. Tabii bu kullanıcının ağırlığına göre e, değişen bir top speed'i var bunun. yüz doksan gördüm diyen var, iki yüz gördüm diyen var filan vesaire. iki yüz görmüyor, yüz seksende kalıyor diyen var. O değişken. yüz altmış beş kilogram bir ağırlığa sahip arkadaşlar R yirmi beş. yedi yüz seksen milimetre bir seri yüksekliği var. on dört nokta üç litre bir yakıt deposu var. Ve yüz kilometre ortalama beş litre yakıyor. dört buçuk beş litre arasında. Bu yakıt değerleri de çok değişiyor kullanıcıya göre. Çok hard kullananlar yedi sekiz litreleri yaktığını söylüyor. Daha sakin kullananlar dört buçuk litrelere kadar düştüğünü söylüyor. İşte bu kasanın biraz yakıtından şikayetçiler kullananlar ama yeni kasada yazılım güncellemesiyle yakıt değerlerini bayağı düşürmüş Yamaha burada. iki yüz doksan sekiz milimetrelik <clears throat> diskler kullanıyor arkadaşlar. Arkada ise iki yüz yirmi milimetrelik diskler var. Önde yüz on yetmiş on yedi, arkada ise yüz kırk yetmiş on yedi lastik kullanıyor. iki bin on sekizden sonra R yirmi beşe A B S eklendi biliyorsunuz. Ondan öncekiler A B S'siz. Şöyle de göstereyim yine frenleri. Peki kaç para şu anki <laughs> Mart iki bin yirmi iki itibariyle Sahibinden nokta com'a baktık arkadaşlar. En ucuzu elli iki bin lira isteniyor ve en pahalısı da yüz beş bin lira isteniyor. Ben Yamaha'nın güncel listesine de girdim. Baktım doksan altı bin dokuz yüz lira, yani doksan yedi bin lira bir satış fiyatı var. M T yirmi beşin arkadaşlar doksan iki bin beş yüz lira bir satış fiyatı var. Ancak motor yok. Ve geleceklerini söylüyorlar. Tabii dedik hani aynı fiyattan mı diye sorduk ustaya yani bu program çekmeden önce. Dediler tabii ki değil. Büyük bir ihtimalle zamlı gelecek. Tahminim böyle yüz on beş yüz yirmi bandında, e, bir fiyata sahip olacak gibi geliyor bana. Peki neden insanlar R yirmi beşi tercih ettiler? Bu motor neden bu kadar tutuluyor? Aslında cevabı karşımızda. Abi motora bakar mısınız ya?
Çok yakışıklı duruyor.
Yani motorun dizaynına, şöyle bir şekline, şemaline bakar mısınız? Bir de bu rengi de çok güzel. Bir de mavisi de çok efsane. Siyah pek kendini göstermiyor o kırmızılar ama ben bu rengine de çok hastayım.
Evet.
Arkadaşlar iki yüz elli C C içerisinde tek geçeceğim motorlardan bir tanesi. Gerçekten tek geçiyorum şu anda. Honda iki yüz elli R R'ı getirecekti. Euro dört uyumlarından gelmedi. Ondan, e, R yirmi beşin tahtı hiçbir zaman sallanmadı ve her zaman bir numara oldu. Ve piyasada şu anda en fazla aranan motosiklet ve neden olduğunu da dizayndan anlıyorsunuz. Üzerinde müthiş, e, otuz altı beygirlik çift silindir özellikle bir motor bloğu var. Şimdi C B R iki yüz elliler bana kızacaklar ama abi şimdi ben motor bloğu olarak hani zaten kıyaslamam C B R iki yüz elli ile bunu. Yani bu o, o noktada çok fazla tasarım olarak da çok fazla önde duruyor. Yani bunun rakibi iki yüz elli R R işte olacaktı. Gelseydi o da hani piyasayı bayağı kızıştıracaktı ama gelmedi. Ondan R yirmi beş burada hala, e, tahta durmaya devam ediyor. Şimdi, e, bu kasanın eleştirisini yapalım. Bana bu kasada motor gücüne göre frenler biraz zayıf geliyor. Gerçi memnun olan da var, olmayan da var ama güçlü bir motor. Yani bunu böyle yarı sintel ya da sintelli balatalarla hani biraz da güçlendirebilirsiniz. Lastik çok önemli abicim R yirmi beşte. R yirmi beşte bilen adamın lastiği güzel olacak. Çünkü neden diyorum? Şimdi bu tarz, e, yarış süper spor tarzı motosikletli arkadaşlar bir yan yapmada başınıza gelecek şey hemen gidon yamulması, <clears throat> manetin yamulması ya da kırılması. Şurada kafa demiri var görüyorsunuz. Kafa demirinin yamulması, kayması kafa demirinin. İşte şu yan granajlara zarar gelmesi vesaire. Ondan arkadaşımız da bak ne yapmış? Ee, bir koruma takozu takmış. Kendini güvenliğe almış. Hatta bunun ön lastikleri ve arka lastikleri de, e, koruma takozları satılıyor. Şeylerini çok güzel yapmış. Baksana stickerlar falan gerçekten güzel olmuş.
Stickerlar falan bunları boyamış.
Ama ben ama ben yeşil şeyi beğenmedim.
Kendisi, kendisi boyamış bunları.
Yani Kawasaki şeyi gibi olmuş. Jant şeritleri güzel de hani bu olmamış. Aksesuarı çok fazla arkadaşlar. Gırla, bu tank, tank şeyler, işte bu tank petler vesaire dolu.
Tank
Aksesuar üzerine hiç şey yapamazsınız. Yine yan sanayisi, orijinal vesaire en çok olan motorlardan bir tanesi. Aynı şekilde dediğim gibi yani Trendyol'dan, N on bir gibi sitelerden parçalar alıp takabilirsiniz. Envai çeşit aksesuarı var, parçası var. Parça konusunda hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Şimdi bu motorun sahibi arkadaşımız bir talihsizlik geçirdi. O da ne? İzmir'de biliyorsunuz arkadaşlar bir ara bir çete <clears throat> motorları çalmıştı. Yakalandı biliyorsunuz onlar. Bu, bu motor işte o çalınan motorlardan bir tanesi. Şaseye kaynak falan yapmışlar falan vesaire. Sonra arkadaş, arkadaşı buluyor polis. Motoru veriyor ve arkadaş motoru böyle artık o kadar böyle sıkı sıyrılmış ki evin ikinci katına çıkarıyor. Tamam mı? Hatta biz e, ikinci katına çıkarıyor. Bayağı bir bekletiyor orada. Şimdi şey işlemleri yapılacak işte, tekrar vizeye girecek, o şase numarası tekrar basılacak, dünya masraf var, trafiğe gidecek motor falan vesaire. Şimdi yaz sezonu geldi, çıkarmış, bize getirdi. Biz ona Vedat değil mi sıfır bir tane kontak taktık.
Sıfır kontak taktım hocam. Bu da çıkardığım kontak.
Çıkardığın kontak, adam bak ne yapmış kontağı.
İç kısımlarını hep kırmışlar.
Kırmışlar iç kısımlarını.
Direksiyon kilidi falan hep kırmışlar.
Aynen, buraları kırmışlar.
Adi adamlar ya. Yatacak yerleri yok yani. Motorun şase numarasının üzerine kaynak yapmışlar. Burası bizi bayağı bir uğraştırdı. Tornacıya götürdük ettik filan vesaire. Şu an stabil çalışıyor. Bir sorun yok. İşte cıvataların içine kırmışlar.
Cıvatalar içinde kırılmış zaten.
Şimdi işte genel bakımını da e, e, yaptık motorun. E, bütün bakımlarını yaptık. Şimdi arkadaşımız işte bu şase numarasını işletecek ve inşallah sezona girecek. Ben uyarayım, R yirmi beşiniz varsa arkadaşlar, yani güvenlik önlemlerinizi çok sağlam alın. Kapalı otoparklar bulun, disk kilitleri, işte zincir vesaire, onları kullanın. Hırsızların gözdesi bu motor.
Abi bir de otoparktan çalınmış.
Otoparktan çalmışlar.
Bir de kapalı otoparktan çalınmış.
Aynen. Arabayı yüklemişler götürmüşler diyor yani. Direkt nasıl yaptılarsa otoparktan çalıyorlar yani.
Kendi, kendi motorları gibi götürmüşler.
Enteresan. Vedat, bir ekranı gösterelim.
Tamam hocam.
Ekran güzel. Standart. Bu R yirmi beşleri, M T yirmi beşleri arkadaşlar alırken e, size uyarıda bulunayım. Şimdi bakın, ekranın şu kısmında böyle hafif böyle bir kararma oluyor belli bir süre sonra. Şimdi burada videoda büyük ihtimal belli olmayacak. Bunda yok gerçi.
Evet.
Hani alırken bir bakın. Ha, çalışmasına engel olmuyor ama şurada mesela böyle bir kararma oluyor. Ona dikkat ediyorsunuz. İşte analog bir devir saatimiz var. Bence kilometre saati çok şık. Yeterli. Çok pahalı bir malzeme de değil. Orası iyi yani.
Evet hocam.
O C F Moto'daki gibi on üç bin liraya <laughs> satılmıyor en azından. O, o noktası iyi. Bir çalıştıralım bakalım, sesini duysunlar.
Çalıştıralım hocam.
Ne kadar rahat çalışıyor bak o da. Evet. Şimdi geçen arkadaş demiş ya, bir tane arkadaş yorum yazmış. Abi rahat çalışmayan bir motor hangisi? Mesela farz mı? Bajaj hiç mesela rahat çalışmıyor.
Evet, çok dengesiz.
Çok dengesiz ve e, gürültülü çalışıyor. Mesela Ducati'nin motorları hiç rahat çalışmıyor. Yani çok var öyle rahat çalışmayan motosiklet arkadaşlar. Gerçekten böyle rahat, böyle sessiz çalışan makinelerin motor ömrü daha uzun oluyor. Yani bu deneyimle sabit. Şimdi bunu da biliyorsunuz, daha önce de e, geçen haftalarda bana beş tane blok yaptık bunlara. Şimdi arkadaşlar çok fazla e, şey oldu. Yani iki bin on üç, şey, iki bin on dört yılında falan çıktığında e, o zaman ucuzdu biliyorsunuz. on üç bin beş yüz liraydı lansman fiyatı. Ve bilen bilmeyen herkes aldı. Ve verdiği fiyata göre değer verdi motora. Bakın bu çok önemli. Verdiği fiyata göre değer verdi. Ondan teker yapmalar, bakımlarını geciktirmeler, işte balataların artık demiri gelinceye kadar kullanmalar, zincir dişli vesaire. Yani çok fazla hor kullanıldı. Ama şimdi fiyatı yükselince, şimdi bakın yüz bin lira fiyatı var şu an motorun ki motor yok piyasada. Daha gelecek. Dediğim gibi yüz on beş yüz yirmi bandında gelirse o zaman artık şimdi eskisi gibi insanlar hor kullanmıyorlar. Ondan böyle ağır hasarları, çok böyle e, yıpranık motor da çok piyasada.
Fazlasıyla.
Ondan al-, alırken çok dikkat edin. Bir de Yamaha gerçekten burada çok fazla sattı. Nicelik olarak çok fazla motor var. Hani dedim az önce elli binden başlıyor ama o elli bin liralık motor nasıl bir motor? Ee, bir de çok enteresan bir şey. Abi inanılmaz bir piyasası var. Yani bir X motoru farz misal elliye aldıysanız, hani piyasa yükseldi altmış oluyorsa bunu aldığınızda mesela yetmiş beş oluyor, seksen oluyor. Öyle aranan bir motosiklet R yirmi beş. Neden arandığında az çok anlamışsınızdır. Dizayn harika, motor bloğu çok güzel. iki yüz elli C C'ye göre top speed'i gerçekten çok yüksek. Yedek parça sorunu yok. Piyasa tutuyor. İnsanlar beğeniyorlar. Hatta bazı arkadaşlar bu kasasını yeni kasasından daha çok beğeniyor. Şu farın altına da şeyden takmışlar, plastikten takmışlar. Abi gerçekten güzel motosiklet ya. Ben de yani çok beğeniyorum R yirmi beşi. Şimdi X ellilerde biliyorsunuz yağ pompası ilgili sorun yaşanmıştı. Sonra Yamaha onları çağırdı biliyorsunuz, değiştirdi. Ancak hani değişim olduktan sonra bile o yağ pompasında sorun yaşayan müşterilerimiz çıktı. Ben şunu tavsiye ediyorum hani motomania olarak. Abi bu motor böyle otuz bini devirdikten sonra şöyle bir otuz beş kırk bine geldikten sonra bir yağ pompası değişimi yapın bence. İşinizi sağlam alın. Çünkü geçen, e, bir tane videom var, bak onu da seyredin. Hatta ben yukarıya linkini koyayım. Hani R yirmi beşe motor bloğu kaç para tutar falan dediğimizde vallahi hani eni konu motor yaptığınızda yirmi beş, yirmi beş bin liranın üzerinde bir rakam çıkıyor. Tabii bu yaptığınız işleme göre değişir. Kimisi sadece crank değiştiriyor, yatak değiştiriyor. Kimisi sadece piston silindir değiştiriyor. Kimisi üst kapak ki en pahalı malzeme dokuz bin beş yüz lirada en son üst kapak boş halde bir de. Yani ciddi bir para. Yağ pompasını bence hani emin olamıyorsanız, hani değişse bile hani Yamaha'dan onun onayını alın. Ne yapın arkadaşlar? Ee, yağ pompası değişimine gidin. Çok pahalı bir malzeme değil zaten.
Bak sana göstereyim ben bakayım. Görüyor musun?
Burayı kaynaklamışlar, görüyor musunuz arkadaşlar?
Bak.
Bir saniye netleyeyim şöyle de. Heh.
Bak silikonu basmışlar oraya alta. Bu kaynak topu.
Buraları kaynak yapmışlar. Adi herifler ya.
Kilitleri, bunları, hepsi bunların hepsi kırıkmış. Kendisi yapmış.
Aynen işte bu kaynağı şey yapacaklar, sonra satacaklar.
Aynen.
Şimdi tekrardan şase numarası basılacak. İşte ço- çocuğu değiş.
Kendi orijinal stickerlarını sökmüşler. Hepsini tek tek.
Ya artık işte diyorum mesela hapisteler gerçi artık hani, ama tabii şimdi şöyle bir şey de var. Ne kadar yatacaklar o da var. Yani bu tarz suçlar çok fazla böyle cezasını bulmuyor yani ülkede. O da ayrı mevzu. Aynalar falan güzel. Oturuş pozisyonu. Abi çok kullanması çok rahat bir motor ya. Ya gerçekten çok güzel motor. Aydınlatmaları güzel. Far dizaynı efsane. Bunu led farla falan çok şık hale ne yapıyorsunuz getirebiliyorsunuz. Dediğim gibi aksesuarı bol. Mesela bak şunlar hep sonradan takılan aksesuarlar.
Evet, şu mesela.
Bak oraya kırmızı şey yapmış.
Ondan sonra takılmış. Sarı şeyler.
Ya işin komiği ne biliyor musun? Arkadaş motoru almış binememiş. Alır almaz haftasına çalınmış motor. Daha yeni, ondan sonra bulduktan sonra motoru işte ne yapıyor? Ee, ikinci kata çıkarıyor. Adamlar korkudan artık streç yapmış her yerin çizilmesin diye e, kaldırmış.
Streç yapmış her
Yazık günah ya. Yani ne hale geldi ülke. Şöyle yanlara böyle şeffaf stickerlar yapmış. Şöyle bir egzozumuz var arkadaşlar. Ya çoğu arkadaş tabii bu egzozu çıkardı. İşte çakma S C'lerden falan taktı zaten. Katlanır plaka yaptı çoğu herkes. O plakaları çıkardı. Kuyruk dizaynımız şu şekilde. Ha, motor efsane ya. Çin malı şeyler takmış yalnız. Ledler takmış. Mesela bunu al, ikinci el aldığınızda ne gibi hani masrafınız olur? Bir kez lastik masrafınız oluyor Allah'ın emri bir. Ondan sonra genelde zincir dişli masrafınız oluyor. Zincir dişli de pahalı abicim. Yani bugün güzel bir zincir dişli takım artık bir buçuk iki liradan aşağı değil.
Yerli
Orijinal tabii bulursanız. İşte fren balataları ile ilgili sıkıntılar yaşarsa onları değiştirirsiniz. Blokla ilgili çok sorun yaşamazsınız. Yani yağ filtresini değiştirdiniz. Yalnız bir şey söyleyeyim. Bunda arkadaşlar lütfen yani yağ filtresini orijinal kullanın. Gidin orijinal e, yağ filtreleri var. Yani onu kullanmanızı tercih ederim. Hatta biz işte mesela işte şu şekilde orijinal filtreler e, kullanmaya gayret ediyoruz. Çünkü motor motor bloğu dediğim gibi e, parçaları çok pahalı olduğu için kimse artık o riski alamaz. Ya da o Hiflo falan var. Hiflo marka. Onların da filtreleri fena değil. Onu da kullanabilirsiniz. Şu yan ayaklıkların kalitesi falan bu şekilde. Mesela şu bazı yerlerden çalmış mesela. Şu çok kaliteli bir malzeme değil. Ama genel itibariyle baktığımızda motor güzel ya. Şimdi bu şekilde bir motor yani yetmiş beş seksen bin bandından yetmiş bin bandından aşağı alamazsınız. O kadar piyasası yükseldi motorun. Yani talep de ne yaptı? Çok fazla yükseltti. Dediğim gibi sıfır fiyatının olmaması, o da bir dezavantaj oldu. Sıfır fiyatı, yani sıfır motor olmadığı için fiyat var, motor yok ortada. Millet kafasına göre fiyat belirledi. Alan satıyor, veriyor vesaire. Her zaman satılık ilanı en çok olan motorlardan bir tanesidir arkadaşlar. Mutlaka bulursunuz. Ama temizini bulması çok zor. Yani genelde çünkü kullanıcı kitlesi işte motor on numara hiçbir şey yok <laughs> vesaire diye sizi çağırır. Sonra gidersiniz orasında bu çıkar, burasında bu çıkar. Ya ne önemi var işte o kadar da olur ya falan filan muhabbeti yüzünden çok fazla alışverişin bittiğini, ekspertizde bozulduğunu da gördük. Yalnız bu motor temizmiş. Gerçekten temiz motosikletmiş. Kazası belasız kullanmayı nasip etsin. Tavsiye ediyor muyuz? Tabii ki tavsiye ediyoruz. Yani bu motoru motordan anlayan bir adam <laughs> mutlaka tavsiye eder.
Evet. Şimdi bir sonraki şeyimiz arkadaşlar Kawasaki E R altı F incelemesi olacak. Ondan sonra Kawasaki Ninja iki yüz elli S L geldi. Onları hatta göstereyim bak burada. Bunların da incelemesini yapacağız. Bunlara da şöyle bir genel bakış yapalım diyoruz. Bu da güzel motor. Bunun da işte gidonu yamulmuş, arkadaşımız yaptıracağım dedi. iki bin lira istediler gidonuna. Ona ben bir çözüm bulacağım abi dedi. Bunun da bir genel bakış yapacağız. Bu da çok sorulan motosiklet. Özellikle Z üç yüz falan vesaire, o da çok soruluyor. Genel bakışlarımız bu şekilde devam edecek. Piyasadaki <laughs> bütün motorları inceleyeceğiz abi. Bir öngörümüz olacak. Evet, şöyle kendim de bir göstereyim artık. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, saygılar diyelim.